Merhaba, ben Ruhideva. Bu videoda ünlü düşünür Carl Gustav Jung'un on dersine yer verdik. Bilim çağının prensi olarak bilinen ünlü düşünür Carl Gustav Jung, analitik psikanalizin kurucusu olarak kabul edilmektedir. Freud'un yakın bir çalışma arkadaşı olan Jung, bin dokuz yüz on dörtte ondan bağımsız olarak kendi analitik psikoloji ekolünü oluşturmuştur. Jung, insanın ruhsal kişiliğini, bütün geçmişinden soya çekimle gelen bu ortaklaşa bilinç dışı izlenimlerin onardığını ileri sürer. Freud'un cinsellik içgüdüsü ve Adler'in aşağılık kompleksine karşı çıkarak insanın ruhsal karakterini yaşama içgüdüsünün belirlediğini savunur. Bu videoda Jung'un hayatınızı daha iyi bir noktaya taşımanız için gerekli olan bazı notlarını sizlerle paylaşacağız. bir. İlk önce kendinize içinizden bakın. Jung, dışarıya bakanın hayaller kurduğunu, içine bakanın uyandığını söyler. Gözlerini dış dünyayı değil, içlerine çevirerek insanlar uyanabilirler. Hayatlarında anlam bulabilirler. Kişisel hikayeleriyle, kişisel inanç sistemleriyle bağlantı kurabilirler. Çok sıklıkla çevremizde toplumda neler olup bittiğine, diğer insanların bizi nasıl gördüğüne aşırı derecede takılıyoruz. Başka bir deyişle, kişiliğimizle, topluma sunduğumuz sahte benliğimizle çok fazla ilgileniyoruz. Gerçekten kim olduğumuzla bağlantı kurmak için içimize bakmamız gerekiyor. İçimize bakarak kim olduğumuzu daha iyi anlayabilir, kişisel efsanemizi, kişisel inanç sistemimizi daha iyi tanıyabiliriz ve kim olmak istediğimizi anlayabiliriz. Ve bu bize bir yön, hayatta bir anlam verecektir. Eğer içimizdeki kalbe yakından bakmazsak hayatımız bir rüya gibi görünebilir ama başka birinin rüyası. Sadece bir grubun peşinden gidiyoruz. İster ailemiz, ister arkadaşlarımız, ister iş arkadaşlarımız olsun. Herkesin yaptığı gibi yapıyoruz. İçeriye bakmak bir öz keşif sürecidir. Gerçek benliğimizin temelidir. İçeriye bakmak için daha fazla zaman geçirmemiz, meditasyon yapmamız, içimize dönmemiz, arzularımızı ve hayallerimizi analiz etmemiz, bunların ve becerilerimizin, yeteneklerimizin listesini yapmamız ve sahip olduğumuz arzular ve kaynaklara dayanarak hayatta hangi yolun en mantıklı olacağını bulmamız gerekiyor. Bunu düzenli olarak yaparak hayatımız boyunca bize rehberlik edecek doğru bir pusula hazırlayabiliriz. iki. Zıtlıklarınızı bütünleştirin. Jung'a göre bütünlük, varlığımızın bir kısmını keserek değil, zıtlıkların bütünleşmesiyle elde edilir. Jung, psikolojide anima ve animus kavramlarını keşfetmesiyle ünlüdür. Çalışmasına göre bunlar bir kişinin ruhsal yapısının karşı cinsiyet yönlerini temsil eder. Jung, eğer bir kadınsanız içinizde içsel bir kişisel eril ruh veya animus olduğunu ve eğer bir erkekseniz içinizde içsel bir dişil ruh veya anima olduğunu düşünüyordu. İfade ettiğiniz şekilde cinsiyet anlayışımızın onlarca yıldır kökten değişmesine rağmen kişiliğin ikiliği ilkesi hala kendi bütünsel ruhumuzu anlamak ve onunla çalışmak için yararlı bir yol olabilir.
Ruhumuzun iki farklı kısma bölünmesinin, dışsal cinsiyet kimliğimiz ve bilinçaltı olan karşı cinsiyet kısmı yani anima veya animus, ana sonucu çoğumuzun bilinçaltı kısmını ihmal etme ve bastırması sonucunda bu bize zarar verebilir. Bu çatışmadan kaçınmak için bu gizli kısmı sadece tanımak değil, aynı zamanda kabul etmek de önemlidir. İki tarafı uyum içerisinde kullandığınızda karşı cinsle tutumunuz ve etkileşimleriniz daha olumlu olma eğilimindedir. Genel olarak animusunu bütünleştirmek isteyen bir kadının daha odaklı olması, hedeflerini daha arzuyla takip etmesi ve kadınlığı feda etmeden bunları başarmak için her şeyi yapması gerekir. Ve bir erkeğin durumunda ise duygusal tarafına daha çok güvenmeye başlaması, diğer insanların önünde daha çok açılması ve erkekliğini feda etmeden daha nazik tavırlar sergilemesi ortaya çıkmalıdır. Bu entegrasyon sayesinde karşı cinsle etkileşimler gelişir. Kimliğimizi gölgemiz, animamız veya animusumuzla dengelemek, bütünlüğü elde etmenin ve karşı cinsle ilişkilerimizi geliştirmenin anahtarıdır. üç. Rüyalarınızı analiz edin. Jung'un sözleriyle rüya, kişinin gerçekte olduğu gibi, benim tahmin ettiğim gibi veya onun istediği gibi değil, olduğu gibi içsel gerçeği ve gerçekliğini gösterir. Jung'a göre birçok rüya ilk başta anlaması zor, hatta imkansız gibi görünse de, ayrıntılı olarak analiz edildiklerinde ruhumuzun en gizli yönlerini ortaya çıkartabilirler. Onları anlamak, bilinçaltımızın karmaşık ağının derinliklerine inmek için belirli bir direnci kırmamız gerekir. Ve onları anladığımızda genellikle böyle aptalca bir rüyanın ruhumuzdaki en önemli ve ciddi sorunları nasıl ortaya çıkarabileceğine şaşırırız. Rüyalar bize imgelerle konuşur ve içgüdülerimize doğamızın en temel varlıklarına ifadeler verir. Böylece rüyalar bilinçaltından gelen kıvılcımlardır ve kişinin içsel gerçekliğini ortaya çıkartır. Gerçeği ortaya çıkartırlar ve bu nedenle son derece önemlidirler. Rüyalarınızı analiz edebilmek için öncelikle uyandıktan sonra hemen yazmanız gerekir. Bu sayede bunu sabah ilk işiniz olarak yapabilmek için yastığınızın yanına bir defter ve kalem koyabilirsiniz veya cep telefonunu da kullanabilirsiniz. Sonra gün içinde zamanınız olduğunda rüyanızı yeniden okumak için sessiz bir yer bulabilir, metindeki anahtar kelimeleri yazabilir ve bunları günlük yaşamınızla ilişkilendirebilirsiniz. Belki rüyanızda görünen çay fincanı bir arkadaşınızdan gelen bir hediyedir. Eğer öyleyse o arkadaşınızla ilgili bitmemiş bir işiniz olabilir. Bu ilişkileri kurduktan sonra rüyanın yorumunu yazmaya başlayınca tüm noktaları birleştirin. Örneğin rüyanızda mutfakta çay fincanı bulmak için gidiyorsunuz ancak evin dışında bir gürültü oluyor ve korkup yatak odasına geri dönüyorsunuz. Bu basit rüyanın bir yorumu o arkadaşınızla yeniden bağlantı kurmak için korkunuzla yüzleşmeniz gerektiğidir. Rüyalar bundan çok daha karmaşık olabilir ve rüyanızda ne kadar çok anahtar kelime bulursanız o kadar çok ilişki kurabilir ve o yorum o kadar karmaşık hale gelir. dört. Gerçeği kabul etmeyi öğrenin.
Jung'un dediği gibi neye direnirseniz o kalır. Jung'a göre hayatta ne kadar çok şey direnirseniz o kadar çok onu kendinize çekersiniz. Korkularınızdan ne kadar çok kaçarsanız hayat sizi onlarla yüzleşmek için o kadar çok o konuma getirir. Psikolojide direnç sadece sorunlarınızı büyütür. Mutluluk, esenlik ve psikolojik sağlık hayatın olumsuz yönleriyle nasıl başa çıktığımızla ilgilidir. Onlardan nasıl kaçtığımızla değil. Sorunlarımızı inkar ettiğimizde veya onlara karşı agresif bir şekilde savaştığımızda veya incinme, üzüntü, kaygı ve öfke duygularına sıkışıp kaldığımızda sorunun özünü ele almak için direnç gösteriyoruz. Negatif ve depresif tutumumuza ne kadar çok takılırsak sorunu çözmek için o kadar çok direniriz. Bu yüzden kabul edip ilk önce kendimizle el sıkışmamız gerekir. beş. Batıl inançların farkında olun. Jung bize ilkel batıl inancın en sert kişilerin bile yüzeyinin hemen altında olduğunu öğretir. Jung'a göre ne kadar keskin olduğumuzu düşünsek de yine de ortak mitoloji, ana akım din ve kültürel batıl inançlardan etkileniyoruz. Jung tam da bu tür etkilerden bağışık olduğuna inanan insanların onlara en kolay yenik düştüğünü düşünüyordu. Bu nedenle onlara karşı ne kadar savunmasız olduğumuzu kabul etmek önemlidir. Carl Jung'un geldiği ana kavramlardan bir tanesi tüm insanlığa ortak olan bilinç anlamına gelen kolektif bilinç kavramıdır. Jung, cinsellik gibi hayatın büyük yönlerinin kolektif bilinçaltından gelen bazı ilkel görüntülerle ilgili olduğunu düşünüyordu. Kolektif bilinçaltında bu ilkel görüntüler binlerce yıl boyunca birikti ve günlük yaşamımızı etkilediler. Temel sorunlarımız yeni değil. Atalarımız tarafından milyonlarca kez tekrarlandılar ve bugün hala kolektif bilinçaltımızda bulunabilir ve batıl inançlar insanların bu sorunlarla başa çıkma yollarından bazılarıdır. İlkel batıl inançlardan kaçmanın bir anlamı yok. Onları kabul etmek ve onları gelişmiş kültürümüze entegre etmenin bir yolunu bulmak daha sağlıklıdır. Kendimizi ilkel batıl inançlara yenik düşmekten korumak için en iyi yollardan biri öncelikle onlara karşı bağışık olduğumuza inanmayı bırakmaktır. Örneğin Jung'a göre birçok tür açıklanamayan fobi kolektif bilinçaltından doğar. Karanlık, yüksek sesler, köprüler veya kan korkusu. Örneğin bir ülkede çok fazla yılan olmamasına rağmen örneğin yılan korkusu gibi. altı. Kendinizi ifade edin. Jung'a göre yaratıcılık insanın en temel yönlerinden biridir. Yaratıcılık, kendimizi ifade etmenin, kendimizi dünyaya ve başkalarına göstermenin bir yoludur. Jung, yaratıcılığın insanın ruhsal sağlığı için gerekli olduğunu düşünüyordu. Yaratıcılığımızı bastırdığımızda, kendimizi ifade etmekte zorlandığımızda bu ruhsal sağlığımızı olumsuz etkileyebilir. Yaratıcılığımızı ifade etmenin birçok yolu vardır. Sanat, müzik, dans, yazma, resim çizme veya herhangi bir yaratıcı faaliyette bulunabiliriz. Hangi yaratıcı faaliyetin sizin için en iyi olduğunu bulmak önemlidir. Bir kez bulduktan sonra onu düzenli olarak yapmaya çalışın. Yaratıcılığınızı ifade etmek için zaman ayırmak, ruhsal sağlığınızı iyileştirmenin harika bir yoludur. yedi. Kendinize güvenin.
Jung kendine güvenin insanın en önemli özelliklerinden biri olduğunu düşünüyordu. Kendine güvenen insanlar hayatta daha başarılı olma eğilimindedirler. Kendine güvenmeyen insanlar ise daha fazla kaygı, depresyon ve diğer psikolojik sorunlar yaşama eğilimindedirler. Kendine güvenmeyi geliştirmenin birçok yolu vardır. Birincisi, başarılarınızın bir listesini yapabilirsiniz. İkincisi, zorluklardan kaçmaktan kaçınabilirsiniz. Üçüncüsü, başkalarının sizi nasıl gördüğünü düşünmek yerine kendinizi nasıl gördüğünüzü düşünmeye odaklanabilirsiniz. Kendine güven geliştirmek zaman ve çaba gerekir. Ancak buna değer. Şimdi başlayın. Başkalarıyla bağlantı kurun. Jung insanın sosyal bir varlık olduğunu düşünüyordu. Başkalarıyla bağlantı kurmak ruhsal sağlığımız için gereklidir. İzole olduğumuzda daha fazla kaygı, depresyon ve diğer psikolojik sorunlar yaşama eğiliminde olabiliriz. Başkalarıyla bağlantı kurmanın birçok yolu vardır. Aile ve arkadaşlarla zaman geçirebilir, gönüllü çalışmalara katılabilir veya sosyal gruplara katılabilirsiniz. dokuz. Yalnız kalmak için zaman ayırın. Jung yalnız kalmakla ilgili olarak şöyle demiştir. En yüksek, en belirleyici deneyim kendi kendine yalnız olmaktır. Kendinizi destekleyemediğinizi anladığınızda sizi neyin desteklediğini bulmalısınız. Jung için yalnızlık son derece önemliydi. Onu iyileştirici bir biçim olarak görüyor ve hayatının geri kalanını yaşamaya değer kılıyordu. Boş dedikodular Jung'un enerjisini tüketiyordu ve o sıklıkla kendi düşüncelerinin eşliğinde olmayı tercih ediyordu. Yalnızlık deneyimi hayatın zorluklarıyla başa çıkmak için size daha fazla güç verir. Böylece sizi etkileyen herhangi bir sorunun nedenini daha iyi anlarsınız ve bu sorunu çözmek için içinizdeki kaynakları bulursunuz. Ayrıca hayatta yapmak istediğiniz herhangi bir şeyle ilgili yaratıcı fikirler üretmek için de harika zamanlardır. Yalnızlık yalnızlık hissinden farklıdır. Yalnızlık isteğe bağlı bir eylemdir. Yalnızlık ise istemediğiniz halde insanlardan kopuk hissettiğiniz talihsiz bir durumdur. Başkalarıyla birlikteyken istemsizce davranışlarının bir kısmını kopyalamaya başlayabilir ve bir şekilde kendinizin özgünlüğü bu etkileşimde bulanıklaşır. Gerçekten kendimizi tanımak için yalnızlık anlarına ihtiyacımız var. Düşüncelerimizle baş başa kaldığımızda evimizde kimse rahatsız etmediği kişisel bir alana sahip olmaya çalışmalıyız. Bu alanda meditasyon yapabilir, kişisel notlar yazabilir, günlük yazabilir ve veya mümkün değilse doğada yalnız uzun yürüyüşler yapabiliriz. Bu tür yalnızlık zamanının faydalarını yakında hissedeceksiniz ve yalnızlık pratiği yaptığınız her gün kendimizi biraz daha iyi tanıyacağız. on. Hayatınızda anlam bulun. İnsan varoluşunun tek amacı yalnızca varoluşun karanlığında bir ışık yakmaktır. Dünyayı tamamen keyfi ve hatta zalim olarak görmenin giderek daha yaygın hale geldiği ortada. Bu doğal ve mantıklı görünebilir ancak Jung'a göre bu ölümcül bir kusurdur.
Bu fikre tamamen teslim olmak yapabileceğiniz en olumsuz şeylerden biridir. Jung, hiçbir şeye inanmayan birinin hayatın attığı her darbeyle yenilebileceğini savundu. Çünkü tutunacak hiçbir şey yok. Kapsamlı bir inanç veya anlam, bir uçurumun kenarındayken tutunabileceğiniz bir dal gibidir. Dal sizi yukarı kaldırır, hayatınızı kurtarabilir. Bir şeye tutunmanız gerekir. Bu şeye sahip olduğunuzda, evrendeki, hayatınızdaki veya kendinizdeki kaosun belirli bir anlamını her zaman yaratabileceksiniz. Size inanabileceğiniz bir şey verir ve yaptığınız her şeyin daha derin bir anlamı olacaktır. Dünya görüşünüzü nasıl görürseniz, kişisel gelişim üzerinde nasıl çalışabilirsiniz? Eğer dünya tamamen keyifse o zaman biz de öyleyiz. Dünya zalimse hiçbir şey denemeye değmez. Ama bu doğru değil. Durumlarımız ne olursa olsun kendimiz üzerinde tam güce sahibiz. Bu nedenle Jung, dünyayı görmenin bir yolunu bulmanın kesinlikle gerekli olduğunu söylüyor. Bu din olmak zorunda değil, ancak din mükemmel bir örnektir. Diğer bakış açıları, bir dine bağlı olmayan manevi görüşler, size hitap eden belirli bir felsefe veya psikoloji veya hatta evrim veya entropi gibi daha geniş bilimsel ilkeler de olabilir. Kendinize açıkça bir şeye inanmaya izin vermek, kendinizi temellendirmenize ve deneyimlerinizi bağlamsallaştırmanıza yardımcı olur. Karmaya ve nezakete önemine inanan biri, iyilik yapmak ve böylece kendilerini iyi hissetmek için büyük bir motivasyona sahiptir. Sıkı çalışmanın ödüllendirileceğine inanan biri, çok çalışmak ve her gün elinden gelenin en iyisini denemek için büyük bir motivasyona sahiptir. Tüm insanların sadece sevgi aramakta ve sevilmekte olduğunu düşünen biri, diğer insanların davranışlarını ve başkalarıyla nasıl başarı elde edeceğini anlamak için iyi bir yola sahiptir. Her inanç motive eder ve hayatta daha ileriye gitmenize yardımcı olur. Sonuç olarak size kötü bir şey olduğunda veya işler beklediğiniz gibi veya ihtiyaç duyduğunuz şekilde sonuçlanmadığında size teselli verebilecek bir bakış açısı vardır. Ya da size orası yeni bir eylem planı özetler. Umarım bugünkü videomuz size faydalı olmuştur. Videomuzu sevdiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ben Ruhideva. Yolculuğumuz ruhsal farkındalığımıza.